Bugün sizlerle bizim huya huya hu diyen adamlarımızın ikinci level'ını çekiyoruz. Dersimi okudum ve çekiyoruz. Evet. Ben bir video daha çektim. Reklam geldi. Hep reklamın yüzünden oldu. Ben videoyu durduracaktım. Ve ne oldu bilmezsiniz. Evet. Yanlışlıkla ne oldu diyeyim mi? Ben videoyu kestim ya. Evet, yanlışla oldu. Hemen adamlarımızı alalım. Evet, biliyorsunuz ki siz diğer arkadaşlar okçu gelmiş. Hemen şunu öldürmemiz lazım. Huya bak huya ha diyerek. Evet, öldürdük. Evet, bugün bir skin açmaya çalışacağım. 1000 lirayı yaparak reklam gelene videoyu durduracağım. Çünkü vakit gitmesin diye. Video çünkü ben 10 dakika yapacağım. Diğer videoyu siz beğendiniz. 3 like atmışsınız. Bence arkadaşlar bu iyi mi bu mu iyi? Bence bu daha iyi. Biz her şeyi sarı yapacağız demiştik değil mi? Evet. Kartlar. 700 liramız var şu an. Çok ihtimal şu an bunları da alacağız. Ve diğer video 3 like gelmiş. Bir şey olmaz. Siz like atarsanız da atmazsanız da ben videoyu çekeceğim. Bu arada yorumlar yazmayı unutmayın. Yeni seriler gelsin mi? Yeni oyuna falan geçeyim mi? Yorumlar yazmayı unutmayın bak. Sakın unutmayın. Ben siz dediğinizi yapmayı seviyorum. Yani şunları açtık. Kız karakter geliyor ama ben zaten kız karakter istemiyorum. Kılıcımızı, kalkanımızı geliştiren bu level'da. Evet. Arkadaşlar ben niye geliştiriyorum ya? Skin alacağız demedik mi? Hem de paramız vardı bak. Arkadaşlar yorumlarda gerizekalı yazmayın mı? Şaka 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 yazmayın bak. Evet, Minecraft videosunu deli gibi izlemişsiniz. 65 görüntü gelmiş ya. Siz bu Minecraft serisini ne çok izliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi dedim ki arkadaşlar siz nesiniz ya? Artık sürekli ben Minecraft yenisi, evet reklam videoyu durduruyorum. Evet, videoyu durdurdum. Ve reklamdan çıktık.
Evet arkadaşlar, Azizov'da izleyin de daha çok beni izleyin. Siz beni izlerseniz, yorumlara abi çok iyi yazarsanız ben sürekli sizin için video çekerim. Can Azizov'a da izleyin de kanala abone olmayı da unutmayın. Can Azizov'da izleyin ama yani daha çok beni izleyin. Arkadaşlar. Sen bak Can Azizov'u izlediniz diye öldük bakın. Evet, yine video. Evet, videoyu açtım. Reklamdan gene çıktık. Hemen şuradan da gene paramızı alalım. Sakın geliştirmeyelim. Çünkü ana çok komik ses çıkmıyor la. Ana bunu nasıl ses bu? Ay, ana orada ucuz atlattı. Lan az önce siz bizim dövdünüz. İşte karpuz kafa iş başında. Evet, karpuz kafalı adamımız az önce ölmüştü, o yüzden yenildik. Evet, ben sizin için o hilesini de yaparım, merak etmeyin. Şu an abim yapar ama evet, reklam. Evet, yine reklamdan çıktık. Ben reklamları bayağı bekliyorum. Ben videoyu durdurduğum için siz hiç vallahi reklamını bakmıyorum. Göstermiyorum çünkü video çok çabuk bitiyor. Evet, yani karakterimizi açtı. 1000 lira lazımmış ya. Tek karakter için 1000 lira mı lazımdır aga? Allah cezanı, karpuz kafa vefat etti. Yenebilir miyiz arkadaşlar? Çünkü en güçlüsü oydu. Aha, bu sopalıyı yener miyiz? Bizde sopalı adam var. Pembe olsa bunun harbiden küçük ya. Sopalı adam sopalı adam gebertti. Evet. Level'da hemen küçücük yendi. Ben iki tane daha alıp bir şey daha arkadaşlar. Ben yanlışlıkla reklamlar var. Evet arkadaşlar, ben sizden hiçbir zaman abone veya like istemedim. Ama siz gene de attınız. Ama tek bir sefer istiyorum. Bu deneme işte, bakıyorum atıyor musunuz sizi bakacağım. Eğer like atarsanız artık çok hızlı hızlı videolar gelecek.
Yani biliyorsun 2 günde bir falan artık video çekiyorum. O yüzden size çok hızlı hızlı video çekmeye çalışacağım. Eğer like atıp abone olursanız. Evet, gene reklam. Evet arkadaşlar, ben interneti de geçtim orada reklamdayken yani. Ben onu da geçtim. Bence şura bir zengindir ya. O zenginmiş biraz. Bu altın maden yeri ya. Buradan da para çıkardı. Ha, buradan biz bonus. Gene bir şey açalım. Her gün buradan bir şey alıyoruz bu arada arkadaşlar. Yani ben siz yokken almamaya. Evet, bir sürü şey aldık. Sesler çok komik. Şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar benim abim Bakü'de. Evet, Bakü'de, yanlış duymadınız. O yüzden sıkılıyorum abim yokken. Yoksa çok iyi bombastik videolar çekerim ben sizin için. Yani abim olmadığı için çok üzülüyorum. Ben abimi çok seviyorum. Hep birazdan video 10 dakika oluyor. O yüzden birazdan video bitireceğim. Çabuk bitirmek de istemiyor değilim. Çünkü çok gözüm ağrımasın diye. Eğer çok fazla telefona bakarsanız. Evet, bu arada ben de alta oyunun ismini yazıyorum bu arada. Yükleyebilirsiniz. Bu adam bunu mu yapıyor? Oradan su içiyor, oradan savaşıyor, buradan kafadan kendini koruyor. Evet, çok saçma uzun bir şey oldu. Ama bence öyle oluyor şu an. Adam her şeyi yapıyor vallahi. Teknoloji elmas devrine geçmiş sanırım. Evet, yeneriz bu savaşta inşallah. Arkadaşlar şu an tek güvenim patrona kaldı. Çünkü bir sürü adam kaldı ya. Sadece patron yenebilir bunlar. İnşallah. Yani 3 adam kaldı. Yani tek patron ile gideceğiz. Çünkü 3 kişi Arkadaşlar Ermenistan bayrağı gördünüz mü? Ulan ben de Azerbaycanlıyım. Sizinle dünya davasını açacağım oğlum.
Evet. Dediğim gibi bir adam aldım yanıma. Çünkü patronla tek savaşmak istiyorum. Evet yani. Böyle tek korumalı yok. Direkt bunu biz elimizde alırlar. Çünkü hiç adamımız yok artık. Tek bir patron var. Tek patron da hayatta yenemez bence. Ama video 10 dakika oluyor. Bu video bu kadardı. Bugün de bir şeyler yaptık. Bay bay. Evet, şimdi videoyu kesiyorum. 10 dakika oldu. Bye bye.